Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eski Arçelik televizyonda ekran yansıtma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Telefonunuzun Wi-Fi'ini açın. Ardından telefonunuzun üst menü çubuğunu aşağı kaydırarak ekran paylaş seçeneğini bulun ve aktif hale getirin. Chromecast, Smart View, Screen Mirroring gibi farklı sistemlerde seçeneği bulabilirsiniz. Ekran paylaşma aktif hale getirildiğinde telefonun bağlanabileceği aygıtlar görünecektir. Buradan eski Arçelik televizyonunuzu seçiyorsunuz. Telefonunuz veya televizyonunuza Smart View ile yayın başlatılmışsın mı diye soracak. Buradan başlat seçeneğini tıklayarak kolaylıkla telefon ekranınızı Arçelik e, televizyonunuzu eski Arçelik televizyonunuza yansıtabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.